Sneijder vuruyor, mükemmel bir gol! Harika bir gol Wesley Sneijder! Türk Telekom Arena yıkılıyor, Wesley Sneijder!
Yeni sezonun ayak sesleri ve yıldızlarımız taraftarımızı çağırıyor. Aslanlarımız bu sezonda sarı kırmızıya gönül verenleri coşkuyla yanında görmek istiyor.
Bir kafa ve top ağlarda gol! Hakan Balta'yla gülüyor Galatasaraylılar, seksen beşinci dakika.
Şimdi tek yürek olup yeni zaferlere koşmanın zamanı. Arenada kombine yenileme dönemi başladı. Size özel yüzde on indirimli koltuğunuzu yenilemek için son gün on iki Haziran.
Melo çeviriyor. Kale ağzında ve gol! Selçuk İnan atıyor.
iki bin on beş iki bin on altı sezonunda Galatasaray'ımızın Lig ve Şampiyonlar Ligi serüvenine destek vermek ve yazılacak yeni destanlara şahit olmak için taraftarımızı mabedimize bekliyoruz.
Sneijder, Sneijder! Muhteşem bir gol daha Wesley Sneijder'in gecesi.
Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray.